Karanlığın ortasında parlayan bir güneş gibi, karanlığın ortasında parlayan bir güneş gibi, imanın doğduğu şehir Mekke, Mekke, güzel şehir. İmanın doğduğu şehir Mekke, Mekke, güzel şehir. Döneceğiz, döneceğiz, vahyin kalbin döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz, Mekke bir gün geleceğiz. Bir kuş olsam, uçsam sana, süzülsem sokaklarına, çiğdem olsam, çiçek açsam, kavuran o toprağında. Döneceğiz, döneceğiz, Mekke bir gün döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz, Mekke bir gün geleceğiz.